Öteki yoldan mı gideceksin?
Hı hı.
Çiçekler. Ne güzel açmışlar.
Kavak kurumuş mu da açmamış.
Hmm.
Burası İllaz'ın yeri işte.
Burası değil mi?
Bizim yerde bura.
Evet.
Bizim yer bura.
Ha. Bu ağaçlar hep çıkmış kendiliğinden değil mi?
Bura bizim yer. Ha, kendileri yürü, damarlar yürü.
Allah Allah. Şuna bak ya Rabbim ya.
Dur arabayı biraz güneşe doğru vermeyelim. Şimdi.
Hı hı. Her tarafa yayılmış. Fişne galiba bunlar.
Ya neydi bizim her tarafa?
Sarı sarı çiçeklere bak. Papatyalara bak. Ana. Çok güzel. Ne güzel bir bak. Oldu mu bir şey?
Yok. Yok yok.
Hmm. Evet, burası bizim bahçeydi önceden. Değil mi?
Hı hı.
Her yerde çıkmış, her yerde. Şu Şenay'ın iyi de o değil miydi şu köşedeki? Ha?
Hı.
Şu iyi de onun değil miydi?
Hı. Evet.
Gel bakalım. Ne vardı bizim o kocaman ağaçlarımızda? Aa ne bu?
Ne var?
Bak şurada şeyler var.
He.
Dur sen bir.
Kız ağaçlar gözüne bir yerine değmez.
Elmadır bilmiyorum ki.
Elmaydı kız herhalde şeyin dibinde çıkıyordu yani yabani ufak elma.
Şu tuğlalar bizim evden kalan tuğlalar değil mi?
Evet evet.
Ha, şu ağaç
Bizim ağaç işte o ya.
bizim hangisiydi bu ağaç?
Bizim şeyin dibindeydi işte o.
Neyin dibindeydi?
Neresi diyeyim sana?
Tam şurada bizim şey yok mu?
Eve en yakın olan.
Ocağın hani şey vardı burada kömürlük gibi. Hani onun dibindeki ağaç mıydı acaba? Değil, bu bizim değil herhalde ya.
Bizim be. Bizim ağaç bizim bilmiyor musun? Bizim bu. Bu bizim ağaç.
Aha.
Ha bak oraya kadar bizim değil mi? Bizimdi yani.
Burası Şenayların bahçesi.
Yalnız bu kurumuş sana söyleyeyim.
Hayır, burası Şenayların bahçesi bak.
Bak bak bana bak.
Ha.
Ha, değil mi? Ha.
Yabani elma çıkıyor, ufak elma çıkıyordu ya.
Arkadaşlar burada bizim gecekondu evimiz vardı. 2 odalı. Bu bahçe şu gördüğünüz şu arabanın olduğu yere kadar şu bahçe.
Her yerinde var bak ya.
Şöyle burası bizimdi. Şu da pembe gül ağacımız. Gül ağacı bak aynı yerinde duruyor. Burası yıkıldı. TOKİ yapıldı. Şu TOKİ'ler yapıldı. Ben burada 24-25 sene oturduk herhalde değil mi Nebi? Evimizi yıktılar. Yeni kentleşme oldu. Evimiz yıkıldı. Tabii biz buradaki TOKİ'yi sattık o zaman çıkınca. Onun yerine ev aldık. Burası bizim bahçeydi. Ekiyordum. Büyük ağaçlarım vardı. Yıkmışlar hep. Yıkıldı yani. Burada komşularım oturuyor TOKİ'de. Buralar bizim. Şu kalıntı tuğlalar bak bizden. Kaç sene oldu? 8 sene oldu. Buralar yıkılalı. Daha doğrusu 10 sene oldu hem yıkılalı. Labadalar. Şu da şey ağzı, logar betonu bak. He, otur orada komşuyun. <laughs> Necip abilerin köşe tam vardın oraya oturdun ha. <laughs> Kadriye komşunun kulağı çınlasın. İnşallah seyrederse kulağı çınlasın. <laughs> Burası da yoldu. Buradan yukarı gidiliyordu böyle. Buradan aşağı iniyorduk. Biz burası arka taraftaki yoldu bizim. Karşıda da vardı. Önümüzde de bir yolumuz vardı. Şöyle bu bahçe benimdi böyle. Ah, ah. Ne güzeldi bahçem. Çok güzeldi, genişti. Şu yollar hep sonradan yapıldı, düzeltildi önümüzde. Şuradaki evler, Gülbeyaz ablaların evi, Hatice komşumun evi. Alayım şöyle. Seyrederse. <laughs> Ya şurada yıkılan evler vardı karşıda. Müslümet ablaların, Elif abanın evi vardı. Hep yıkıldı orada. Şimdi burada TOKİ'de oturuyorlar. Burası da Kadriye komşumun bahçesi. Bak köşedeki ağacı duruyor bak.
Hı hı, duruyorlar.
Ne ağacıydı bu?
Vallahi bilmiyorum.
Ha?
Bilmiyorum ki dut muydu ya?
Vallahi ne unuttum bak. Aa, dut muydu? Tomurcuk tomurcuk. Ne var bunda?
Başka bir şey olmuş bunda. Hastalık girmiş ama.
Baksana bir değişik. Unuttum bak ne ağacı olduğunu.
Hastalık girmiş buna ya.
Bak çam ağacı duruyor. Bak şuradaki çiçek açmış. Kadriye komşumun kulağı çınlasın inşallah izler de. Ya işte bak taşlar duruyor. Kimler geldi geçti gitti, taşlar duruyor. Burası yoldu. Böyle. Bir de benim evimin bahçemin önünde yol vardı. Oradan da gidiş geliş oluyordu. İşte şu gördüğünüz alan benimdi. Büyük ağaçlarım vardı, yıkıldı hep. Fişne, armut, kayısı, elma, dut ağacım vardı kocaman.
Gideceksin. Ceviz ağaçlarına bak hadi.
Şeftali ağacım vardı. Ya işte. Şimdi şurada gül ağacı var. Onun kökünden alabilirsem alacağım. Onu annem rahmetlik dikmişti. İnşallah çiçek açtığı zaman da gelir çekim yaparım değil mi Nebi? İnşallah ha? İşte inşallah. Oh. Evet. Şu da şeyin temeli değil mi bak? Şuradaki de Nurettin komşunun temeli değil mi şu görünen Nebi bak.
Evet.
Bak şu karşıdaki temel de onundu. Esma komşunun.
Hadi yıldız çağırıyor hadi.
Nurettin'in karısı. Evet. Yeter bu kadarcık bakalım. Otur herif otur. <laughs> Nostaljiyi iade et. <laughs> Bu yollarda naz mı gittik geldin he?
Oo, ömrümüz gitti 20 sene.
Şu, bak şu ağaç da Şenay'ın ağacı değil miydi? Ne ağacı o? Bak çok güzel çiçek açmış bak.
Evet. Kayısı oğlum.
Kayısı mıydı o da?
İşte
O da bak hemen hemen çiçek yarın bir gün iyice açacak. Çok güzel. Ne ağacıydı ki? Kayısı mı artık? Şuna bak çok güzel. Hey Esma komşum şuradan görüyor musun beni, el sallasam çıksa da hangi evde acaba bilmiyorum ki. Esma komşu çık balkona, selam var buradan. <laughs> Ha, acaba hangi evde? Şu mu, ikinci mi, üçüncü mü? Neyse buradan selam olsun komşulara.
niye bak kedi nasıl oldu? Kır kedisi gibi biraz.
Aha, evet.
Nasıl irileşmiş lan bu? Yabanileşmiş bu.
Aha. Ben biraz ot toplayayım şu bahçemden.
Kediye bak nasıl
Çıtlık, karakavuk, neyse yemlik. Başka neydi? Öteki bir şeyin adı vardı. Sarı çiçek atı. Açanın adı neydi otun?
Otur.
Sarı çiçek açıyordu. Onun yemlik.
Çiğdem. Çiğdem.
Çiğdem değil ya. Neyse. Görüşmek üzere arkadaşlar. Selamlar.
Topladığım otlar. Şifalı otlar. Eski evimizin, yıkılan evimizin bahçesinden topladığım otlar. Şifalı. Bunlar çok güzel.